Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Birinci FIDE Engelliler Satranç Olimpiyatlarına milli takımımız da katıldı bu sene. Zaten ilk defa düzenleniyor. O nedenle biz de tabii ki de özellikle engelli sporculara satranç alanında verilen destekleri biliyoruz. Bu nedenle biz de çok güzel bir kadroyla katıldık. Birinci masamızda V C M Hande Nur Şahin var. Gerçekten çok örnek bir sporcu. İkinci masamızda Uğur Deniz var. Üçüncü masamızda Ünal Dönmez. Dördüncü masamızda ise Süleyman Saltık var. Millilerimiz tutuk başladı aslında olimpiyatlara. Dördüncü turlar geride kaldı ki toplamda altı tur oynanacak. Milli takımımız on yedinci seri başı olarak başlamıştı. Toplamda yirmi altı takım var zaten. Birinci tur arkadaşlar kaybettik. Talihsiz bir kayıp, üç bir kaybettik. İkinci tur iki iki berabere kaldık rakibimizde fakat üçüncü tur ve dördüncü tur rakiplerimizi yenmeyi başardık. Üçüncü tur üç bir olmak üzere, dördüncü turda dört sıfır olmak üzere rakiplerimizi yendik ve şu anda millilerimiz beş puanla sekizinci sırada yer alıyor arkadaşlar. on yedinci olarak başlayıp sekizinci sırada şu anda bulunmamız gerçekten büyük bir başarı ve bir sonraki turda beşinci turdaki rakibimiz henüz oynanmadı. beşinci turdaki rakibimiz ise Hırvatistan. Turnuvayı Polonya arkadaşlar birinci sırada götürüyor sekiz puan ile ve arkadaşlar dördüncü turda Hande Nur Şahin öyle bir oyun oynadı ki, ki hemen hemen kendisinden hemen hemen değil baya baya iki yüz rating fark olan ve yaş olarak da ondan ileri olan, tecrübeli olarak da ileri olan, belki unvansız ama gerçekten güçlü bir sporcuya karşı öyle bir galibiyet aldı ki bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Kamera ve mikrofon almamıza destek sağlamak isterseniz de hemen aşağıdaki katıl butonuna ya da süper teşekkür butonuna tıklayabilirsiniz. Hande Nur Şahin beyazlardaydı. Rakibi ise arkadaşlar Litvanyalı Thomas Jankunas idi ve Hande Nur D dört hamlesiyle başladı. At F altı, at C üç hamlelerinden sonra G altı burada bir Indian Defense vari bir açılış gelirken E dört hamlesi D altı ile birlikte burada aslında Pirc defans dediğimiz defansa girmiş oldu siyahlar. Ama Hande Nur gerçekten bunu çalışmış. Çünkü arkadaşlar Stockfish e, Hande Nur diyeceğiz yani, öyle bir maç oldu. Hani ben, bence yüzde doksan başarı vermedim aslında Chessbase ama verilse yüzde doksanın üzerinde başarılı hamle oranı olacağını düşünüyorum. Fil G beş hamlesinden sonra fil G yedi hamlesi, E beş ile birlikte at rahatsız ediliyor ve aynı zamanda merkezde bir gerilim oluşturuluyor. Pardon. At F'ten D yedi hamlesinden sonra ise önce bir E alır D altı, C alır D altı hamlelerinden sonra ise vezir D iki. Ki arkadaşlar biliyorsunuz vezir e, buraya gelir. Özellikle e, Dragon e, Sicilya savunmasının Dragon varyantında bu şekilde bir e, Şahin savunması tarzı, modern defans tarzı hamlelerde fil H altıya gelerek buradaki G'deki etkili fiyanchettoyu Değişip siyah karelerin zayıflamasına neden olur. O nedenle fil H altı istek altında. H altı ile tabii ki de siyahlar bunu engelledi. Fil E üçe geri döndükten sonra ise at F altıya geri dönmüş oldu. Hande Nur H üç oynayarak rakibin herhangi bir şekilde atının ya da filinin G dörde gelmesini engellemiş oldu. Bir nevi de bir bekleme hamlesi tarzı bir şey yapmış oldu. Vezir A beş önemli bir hamle arkadaşlar. Siyahlar bu hamlesiyle birlikte aslında taşlarını geliştirmek yerine hücum hamlesi yapmayı tercih etti. Ve aslında bir nevi şunu da söylüyor. Birazdan fili çıkacak, atı çıkacak. Akabinde kaleyi getirecek C'ye ve merkeze yakın olan aletleri birlikte C hattından bir şey çıkarmaya çalışacak. Çünkü yarı açık hat olan C hattı siyahların belki tek hücum opsiyonu diyebiliriz. At F üç hamlesiyle birlikte burada aslında fil F beş önerilirken siyahlar enteresan bir şekilde fil E altı oynadı. Kötü bir hamle olarak söylemiyorum ama yani bilmeden yapılacak bir hamle değil arkadaşlar. Niçin? Merkez piyonun önünü kapattığı için pek tercih edilmez. Hande Nur fil B beşte doğru bir hamle yapıyor. At B'den D yedi hamlesinden sonra biliyorsunuz arkadaşlar alınmaz. İyi bir sebep olmadıkça rakibinizin zayıflığını alıp da rakibinizin zayıflığını ortadan kaldırmayın değil mi? Ancak bu zayıflık ne zaman alınır? Başka bir zayıflığa vücut veriyorsa. Hande Nur kısa rokunda yaptıktan sonra tertemiz bir gelişim arkadaşlar. Beyazların durumu gayet yerinde. Siyahlar dedik ya, tek hücum opsiyonu kullanmak isteyecek ve kale C sekiz hamlesiyle birlikte C hattına doğru yönelim ufaktan ufaktan başladı. Çekineceğimiz bir şey yok. Kale F'den E bir hamlesiyle Hande Nur da ne yapıyor? Yarı açık atı olan merkezdeki E hattına kalesini getirmiş oldu. A altı ile file bir kış kış çekilince fil A dörde giderek aynı şekilde atın açmasını devam ettirmek istedi. Burada bir G beş hamlesi öneriliyor arkadaşlar. Stockfish hamlesi. Yani kimse burada siyahlara sen G beşi nasıl bulamazsın diyemez. Çünkü bu bir Stockfish hamlesi. Tabii ki şah kanadından bir hücum planı. Niçin? Taşların büyük bir çoğunluğu vezir kanadına baktığı için, aynı zamanda siyahlar da vezir kanadından saldırı yaptığı için burada hücumun yönlendirilmesi, yani e, vezir kanadından şah kanadına hücumu yönlendirebilir. Aron Nimzowitsch'in de buna yönelik dersleri var biliyorsunuz. Ama burada siyahlar bir hata yapıyor ve at D beş oynuyor. Çok büyük bir hata mı? Hayır, zaten siyahların amacı neydi? C hattına hücum kurabilmek. Peki burada ata mı hücum var aslında? Hayır, ata hücum yok. Aslında fikir şu. Ben diyor kırışayım bunu diyor. Açılsın ve C iki piyonuna karşı bir hücum başlatayım. Ha, C iki piyonu çok rahat bir şekilde C üç sürerek savunamıyor muyuz? Savunabiliyoruz ama bu C üç sürüşleri bize başka zayıflıklar getirecek. Rakibin fikri bu. Hande Nur bakıyor, yapacak bir şey yok. Atılır D beş hamlesini yapıyor. İşte burada rakip mutlaka vezir alır A dört tercih etmesi gerekiyordu. Ama çok basit bir hata yaptı. Rakip şunu düşündü. Ben alet kaybettim değil mi dedi. Tamam. E kardeşim veziri alayım. O da beni alsın. Sonra buradaki aleti alayım. Beraber olsun dedi. Ama Hande Nur'un hesabını biliyor mu?
Bilmiyor. Vezir alır D iki hamlesi çok hatalı bir hamle. Burada fil alır D iki hamlesi neden yapsın? Zayıflıktan ne zaman vazgeçiyoruz? Tabii ki de başka bir zayıflık doğurursa. Fil alır D yedi şah. Burada fille alamıyor arkadaşlar. Çünkü fille alması durumunda dönüyoruz, vezir alıyoruz, alet üstünüz. Bakınız iki tane aletimiz, bir de burada üç. Rakibin iki tane aleti kalıyor. Bu nedenle kalkıp da buradaki hani e, ne derler, ata baskısını bitirmek istemiyor. Çünkü zaten gitse ata baskı kalmıyor. Oh, alet kazanmış oluyoruz. Burada şah alır D yedi yapıyor. Hani diyor ki şimdi vezir alırsan kardeşim, böyle vezir alırsan ben de at alırım. İyi de niye vezir alayım ya? <laughs> Niye vezir alıyorum? Hande Nur at B altı ile şahını çekiyor ve atını tempolu bir şekilde kaçmayı başarıyor. Şah kaçtıktan sonra ise arkadaşlar şimdi vezir çok sakin bir şekilde alınabilir. Analizde aklıma gelmedi aslında da şimdi bir bakalım mı arkadaşlar? Burada şah niye kaçamıyor? Hani şah kaçsa ne oluyor? Mesela şah kaçtı. Ha kaçsa yok değil mi? Şah kaçsa ne oluyor ki? Şah kaçınca şimdi vezir aldığımız zaman o da almıyor mu? Hı? Bunu bir yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Şu anda bakamayacağım çünkü. Ee, bir yorumlara bir yazın arkadaşlar. Şah C yediye ne var? Hani niye şah D sekiz kaçıyor ki? Şah C yediye ne var? Şu anda göremedim arkadaşlar. Bir e, siz bir e, videoda yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Şah D sekiz hamlesinden sonra şimdi Hande Nur veziri alıyor ve şu anda bir alet üstünlüğü var. Kale alır C iki ile piyon alınınca da kale A'dan C bir kırışma teklif ediyor. Burada siyahlara önerilen hamle kırışmak. Ya biz az önce niye şeye bakmadık ya Stockfish'e? Stockfish'e baksak ya. At B altı şah. Soralım. Ee, bak şah oraya şey diyor, yapıyormuş. Buraya kaçınca ne oluyor? Ha, atla veziri alıyor. Tamam alsın. O da oradan at almayacak mı? O da oradan at alıyor. E tamam sürsün. Burada alet kaybından kurtuluyor. Tamam. Stockfish artı dört veriyor. Ha pardon evet. Şah çok güzel. Şah fil. Tamam tamam tamam. Şimdi oldu. Güzel. Tamam teşekkürler Stockfish. Göremememiz normal. Özellikle yayında göremememiz çok normal. Şah D sekiz oynanmış, vezir alınmış, piyon alınmış dediğimiz gibi. Kırışma teklif edilmiş. Burada siyahlar kale alır C bir yapması gerekiyordu ama kale alır B iki yaptı. Burada arkadaşlar hani ben ilk başta dedim kale C sekiz yok mu? Fil var arkadaşlar. Fil olduğu için burada belki şu hesaplanabilirdi. Aldıktan sonra acaba oluyor mu gibisinden bakılabilirdi belki. Ama ona da soralım mı Stockfish'e? Hadi onu da soralım. Mesela aldık diyelim ki. Ha, o da onu alıyor. Okey, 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 okey. Teşekkürler Stockfish. Fil A beş hamlesiyle at tutuldu ve aynı zamanda at C dörtten ne istiyoruz arkadaşlar? Şah kale istiyoruz. Açarak şah ve daha sonra kale. Şah E sekiz hamlesinden sonra bu açarak tehditlerden kurtuldu. Şimdi D beş sürüşü ver fili. Kale B beşe karşı saldırı, diyor ki sen benim filimi alırsan ben de senin filini alacağım diyor. D alır E altı hamlesinden sonra F alır E altı. Burada o D alır E altıdan sonra Ha evet, aleti alamıyor arkadaşlar. Alırsa kale C sekiz, burada da hata gelmiş. F alır E altı ve daha sonra hem fili tuttu hem de E altı piyon tehdit etmiş oldu. Şah F yedi ile piyon tutulunca A dört piyon sürüşü ver kaleyi. Kale C beşten sonra ise fil B dört hamlesiyle burada kale tehdidi altında. Burada siyahlar kale C altı oynamalıymış arkadaşlar. Çünkü bu piyonu alabiliyor diyor. Çünkü kale F beş oynanması durumunda çok büyük bir hata. Fil alır D altı ve rakip terk etmiş zaten. Niçin terk etti arkadaşlar, alınabiliyor mu? At alır D altı, ver şahı, ver kaleyi şeklinde bir hamle geliyor. E alır D altı, at alır D altı. Tabii ki ben oynattım bunları, yoksa terk etmiş. Şah G sekiz kale alındı ve arkadaşlar kale yedinci yataya inince çok çok güçlü bir konum. Beyazların mutlak galibiyetle ayrılacağı bir maç diyebiliriz. Hande Nur için tebrik ediyoruz Hande Nur Şahin'i ve diğer sporcularımızı. Uğur Deniz, Ünal Dönmez, Süleyman Saltık, hepsini tek tek tebrik ediyoruz. Ee, bizim satranç milli takımımız, engelli sporcu milli takımımız gerçekten tüm spor, yani bu sporculardan üç tanesini tanıyorum arkadaşlar. Uğur Deniz'i tanımıyorum ama diğerlerini e, tanıyorum. Daha önce konuşmuşluğum da var. Gerçekten yani engelsiz sporcu derler ya, bir kalıp olmuştur. Arkadaşlar gerçekten engelsiz sporcu bu adamlar. Yani bunu laf olsun diye söylüyorum, tanıdığım için, bizzat muhatap olduğum için söylüyorum. Gerçekten engelsiz sporcular. O yüzden ben tebrik ediyorum ama FIDE bu e, formatı bir gözden geçirmesi lazım. Ee, şeyi bilmiyorum, hani görme engelliler görme engellilerle mi oynuyor? Çünkü Hande Nur Şahin bedensel engelli bir sporcu. Ama e, Süleyman Saltık'la Ünal Dönmez'i iyi biliyorum. Onlar görme engelli sporcu. Yani inşallah görme engellilerle görme engelliler oynuyordur. Ve şunu da anlamadım. Hani satranç zaten hani bedensel engelle alakalı bir şey değil. Niçin bedensel engellileri de bu kategoriye aldılar? Anlayabilmek mümkün değil. Çünkü bedensel engelli sporcular yani bir e, satrançta başarılı olmalarını engelleyen çok az faktör vardır belki. Hani belli bir e, vücut fonksiyonunu kullanamaması nedeniyle bazı, yani o da dıdısının dıdısı yani. Çok e, ayrıntı bir fark olacağını düşünüyorum. FIDE'nin bunu bir gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Milli takımımıza beşinci turda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde takibimizi yapacağız. Yine anca video çekebildim, anca fırsat bulabildim. Fark etmişsinizdir, analizde bile bazı şeyleri gözden kaçırdım. Çünkü bir saatlik ara oluyor. Hemen bir saatlik arada bir video çekmek istiyorum. Milli takımımızı da anma, anmadan geçmek istemiyorum. Bu nedenle sizlerin de affına sığınıyoruz. Bu konuda sizler de bizlere destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Kamera ve mikrofon ekipmanı alma hedefimize destek vermek isterseniz katıl butonuna ve süper teşekkür butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.